Alın ağzınızı su. Su alın ağzınıza. Geliyor. Oku.
Rob, Rob de Chamber, Rob de Chamber, Rob, Rob Chamber, Rob de Chamber. Okudum Rob de Chamber işte. Nöroş, nöroşirurji. Nöroş, nöroşirurji.
Doğru oku.
Nöroşirurji. Profesör Filofotor, ne? Filofotoron. Filofotoron, Filofotoron, Filofotoron. Lamborghini. Lamborghini. Şiş, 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 şiş. Şiş. Doldurun abi, doldurun. Doldurun.
Ya baba düzgün oku.
Berkay ben bile okurken içimden zorlanıyorum ben. <laughs> Baba nasıl söylesin?
Çok iyi buldum. Çok iyi. Devam. Ama gerçekten düzgün oku.
Aa, Kleopatra. Kapitülasyon. Müteyaz kız. Müteyaz kız. Enteli yasisiye enteli <laughs> Enteli yansıyan. Ne bileyim. Enteli yansıyan. Enteli yansıyan.
Pardon. Baba tükürdü.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Su istiyor kafandan aşağı. Kafanı götür. Ben dökeyim. Kızım pa ayak, ayak paspası yedin. Senin bizi ne yapıyorsun ya?
Ben, ben dur. Duş alırım.
Ayantı Frankfurt. Ayantara Abi şambadı be. Yala. Oh ya.
Hadi için.
Hı.
Eee, Eku getirdim ya.
Alın ağzınızı suyu.
Halüsinasyon.
Hı.
Halüsinasyon işte. Ha var ya duydum ya harf var ya.
Hı.
Halüsinasyon. Ha var duydum ya halüsinasyon oluyor. Haş var haş. Klostrofobi. Klostrofobi, fobi işte. Klostrofobiye ya. Lobi demedik yani. Dispiratör. Halüsinasyon.
Hı.
Halüsinasyon.
Hı.
Pesten kerani. <laughs>
Hı.
Rob Chamber.
Kuruluş Osman. Kuruluş Orhan. Osman, Osman gibi bitti mi Osman ya?
Osmanlı çıkmış da yerine başkaları geldi.
Aa, dehşet şey.
Hmm.
Osman beş, altı,
Güvencik. Güvencik geldi daha. Güvencik.
altı kere döndü döndü onlar.
Arıyorum ya. Yok.
Of ben gidiyorum ya.
Daha
Ben, ama ben sizinle uğraşamıyorum.
Dur dur.
ben tutamıyorum. Çene kaslarım ağrıdı benim.
Ben, ben film seyretmeye gidiyorum. Belki seni yakalarım ya.
Dur bir dakika dur.
Yok yok tamam yeter daha.
Ben film ka- kaçırıyorum.
Vallahi çene kaslarım ağrıdı oğlum. Ah döküldü. Yeter bu akşamlık.
Yarın akşam devam ederiz.
Tabii ya.
Ah, çene kaslarım ağrıdı.
Olur. Sizi temizleyeyim ben bir, bir film açıyor, açmaya gidiyorum. Şu işten yiyeyim.
Ay, ay çene kaslarım ağrıdı.